Çok özür dilerim baba. Siz Barış'tan neden bu kadar nefret ettiniz?
Barış'ın hep iyiliği için. Her şey onun iyiliği için. Müge Savaş'la evlenecek. Sen de defolup gideceksin. Ne yapsın senin gibi zibidiyi?
Baba, tam tahmin ettiğimiz gibi. Barış abuk subuk şeylerin peşinde. Yine içiyor. Onu artık göndermemiz gerek. Yoksa bizi rezil edecek.
Baban mı bir şey dedi bizle ilgili? Barış cevap versene, baban mı bir şey söyledi?
Ne olur benimle gel evlenelim. Jackson.
Sessizce döner misin? Sanmam ki.